Tamamlamaya yönelik bir şeyimiz yok. Ama bu konuda ciddi bir eksiklik var. Sedat Bey'le çalışmalar çok dağınık bir şekilde yürütülüyor. Birinci amacımız seçilmiş temsilcilere 11 tane yerel yönetimde çalışmalara başlamadan ODAİ'ye, Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü kuruluşlarla görüştük. Daha sonra bölgesel birlikler var biliyorsunuz bu konuda. Mevcut durumu ortaya çıkartmaya çalıştık. Ondan sonra da odak grup çalışması yöntemleriyle veriler topladık. Şanlıurfa'da valimiz randevu vermedi. Onunla görüşemedik. Trabzon valisiyle görüşebildik sadece. Ama diğer belediyelerin hepsinde bu arada pilotları sayacak olursak iki tane büyükşehir belediyesi var.
Yine birinci bileşen kapsamında bazı hizmet süreçlerinin iyileştirilmesiyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Özellikle belediyeler için çok ciddi bir kaynak olan emlak vergisi gibi bu kaynağın daha iyi toplanabilmesi, daha etkin toplanabilmesiyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Ve yine iş yeri açma ve çalışma ruhsatları ve inşaat ruhsatları ile ilgili belediyelerdeki bu hizmet süreçlerini nasıl iyileştirebiliriz ile ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Ayrıca il özel idarelerinde ve iki tane büyükşehir pilotumuzda imar planlaması ile ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Bu süreçleri iyileştirerek Türkiye'de yapılan reformun sadece kanun üzerinde kalmayıp daha ileriye nasıl götürülebileceğine ilişkin bu 2 yıl boyunca yapacağımız çalışmalarla reformu daha ileriye götürüp efendim, sürdürülebilirliğini sağlamaya çalışacağız.
Sedat Bey'in bahsettiği gibi 11 pilot yerel yönetimimiz var. Bugün burada Şehitkamil Belediyesi, aynı zamanda Şanlıurfa İl Özel İdaresi'nden gelen arkadaşlarımız var. İki pilot bir arada tartışmalar yürütmüş olacağız. Eğitim ihtiyaç analizi ile ilgili bazı temel noktalardan başlamak istiyoruz. Biliyorsunuz ülkemizde personel sistemi kişiye yönelmiş kapalı bir kariyer sistemi. Genç yaşta mezun olan kişileri kamu hizmetine alıyoruz. Sadece yerel yönetimlerde değil, bütün kamu sistemi böyle. Dolayısıyla okulda aldığı eğitim yeterli olmuyor. Hem işe girişten itibaren hem de ilerleme aşamalarında eğitime ihtiyaç var. Tamamlamaya yönelik bir şeyimiz yok. Ama bu konuda ciddi bir eksiklik var. Sedat Bey'le çalışmalar çok dağınık bir şekilde yürütülüyor. Birinci amacımız seçilmiş temsilcilere